Güllük Mandalya halka arz ne zaman, eşit mi oransal mı? Muğla'da faaliyet gösteren liman işletmelerinden biri olan Güllük Mandalya halka arz oluyor. Güllük Mandalya Turizm ve Liman İşletmeleri A.
Ş.
Halka arzı yatırımcılar tarafından da araştırılıyor. Güllük Mandalya halka arz ne zaman, eşit mi oransal dağıtım mı, hisse fiyatı ne kadar? Gibi sorular da araştırılanlar arasında yer aldı. Güllük Mandalya Turizm ve Liman İşletmeleri A.
Ş.
Halka arz oluyor. Şirket, taslak izahnamesini yayınladı. Yayınlanan izahnamenin detayları ve halka arz bilgileri, internette yatırımcıların araştırdığı konulardan biri oluyor. Güllük Mandalya hakkında kurumun web sitesinde yer alan bilgiler. Kuruluşumuzun kapsamı. Güllük Mandalya Turizm ve Liman Hizmetleri A.
Ş. İçeriğinde.
Gerçekleştirdiği ürün ve hizmetler dahilinde. Hizmetlerimizden faydalanacak ve politikalarımızın gerçekleştirilmesine yardım edecek tüm toplum kesimlerini, ortağımız kabul ederiz. Ulusal uluslararası standartlara, kanuni ve teknik mevzuatlara uyarak bunlardan daha hassas ve gelişmiş ölçütleri esas alırız. Gelişen ihtiyaç ve talepler doğrultusunda, yeni hizmet ölçüt ve yöntemler geliştirerek uygulanması için paylaşımda bulunuruz. Çalışanlarımızın eğitim ihtiyaçlarını karşılar, ortaklarımızla bilgi ve deneyimlerimizi paylaşarak topyekün gelişmeye katkıda bulunuruz. Faaliyetlerimizi her türlü milli ve insani değeri ön planda tutarak, ekonomik karlılık içinde sürdürürüz. Faaliyet alanımızda marka olmayı ve böylece taraflarımızın güvenini kazanmayı amaçlarız. Mevcut kaynak ve çalışma usullerini gözden geçirerek yeniler ve sürekli gelişmeyi sağlarız.
Misyonumuz.
Güllük Mandalya Turizm ve Liman Hizmetleri A.
Ş. Olarak.
Tüm kuruluşlara yeni teknoloji ve yöntemlerle destek olmak, profesyonel yaklaşımla çağdaş, karlı ve başarılı bir kurum olarak örnek oluşturmak. Ülke çıkarına liman işletmeciliğinde bu yolla sinerjiler yaratmaktır.
Vizyonumuz.
Liman işletmeciliğinde, çevre dostu, gelişmiş ve çağdaş teknolojilere en kısa sürede adapte olarak, etkin bir biçimde hizmet etmek, yenilikçi ve değer üreten bir liman işletmesi yaratarak ülkemiz geleceğinde vazgeçilmez ve aranılan olmaktır. Güllük Mandalya Halka Arz Bilgileri. SPK başvuru tarihi, Eylül 2021. SPK onay tarihi, henüz onaylanmadı, onay aldığında güncellenecektir. Talep toplama tarihleri, onay sonrası netleşecek. Talep toplama, 3 iş günü. Halka arz edilecek lot, 24 milyon. Hisse fiyatı, netleşmedi, sabit fiyat. Halka arz yöntemi, oransal dağıtım. Hisse kodu, #GLIND. Kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın.